Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni sezon bir cenk yazmayla karşınızdayım. Şöyle bakın, göstereyim yazmayı yavaş yavaş. Bir tarafında çiçekler, bir tarafında ise şöyle bakın değişik bir çalışma var demek istiyorum. Gri ve pembenin hakim olduğu bir yazma. Ben zaten gri ve pembeyi birbirine çok yakıştırıyorum. Ayrıca yeni cenk yazmaların kalitesi çok farklı. Daha kalın arkadaşlar. Çok hoş. Ben bayıldım. İşlerini her zaman daha iyi bir noktaya getirmeye çalıştıklarını düşünüyorum. Tığlamam iki zincirle bakın. yirmi bir numara tığ kullanacağım. yirmi iki numarada kullanabilirsiniz. Ee, iki numara, e, affedersiniz, bu iki numara değil arkadaşlar. Çok böyle iki numara kullandığım için e, dilim alışmış. Bu üç yüz seksen üç altın başak. üç yüz seksen üç ile tığladım bu sefer yazmamı. Bir de e, yazmamın çiçekleri için bu iki rengi uygun gördüm. Şu an çok parlıyor. Gri ve pembe. Bakın şöyle. Biri yedi yüz on beş, biri yüz seksen altı numara. Şimdi hemen oyamın yapımına geçmek istiyorum. Bir de böyle şişim var. Bu şiş yerine farklı bir şey kullanabilirsiniz. Ee, oyanın içinde anlatacağım zaten. Evet, şimdi hemen oyamın yapımına başlamak istiyorum. İpimi tığıma sabitliyorum. Bir defa doladım bakın. Trabzanla başlayacağız. Şöyle tığ battımdan giriyorum. iki, iki alarak çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Trabzanımın etrafından dolandım, kapattım. Bir zincir. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battımdan girdim. Yine ikili bir trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört zincir. Aradan girdim, kapattım. Bir zincir. Bu çimeni biliyorsunuzdur. Bilmiyorsanız öğrenin. Birçok oyamızda bu çimeni kullanıyoruz arkadaşlar. Fazlasıyla kullanıyoruz hem de. Evet bakın. Başlangıçta bu çimenden yedi sekiz tane yapılabilir. İki çiçek arasında on tane yapacağım. İkinci çiçeği videoda göstermeyeceğim. Arkada hazırlayacağım. Ee, şöyle tarif edeyim o zaman. Mesela diyelim ki ben şimdi onuncu çimenimi yaptım. Aradasınız varsayalım. onuncu çimenimi yaptım. Bir zincir çektim. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına giriyorum. Bir tane boş trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Bir defa doladım. Sıradakine giriyorum. Bir trabzan yaptım. Buna tomurcuk yapacağım. dört zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Bir zincir. Bir defa doladım.
Bir trabzan. Şimdi on tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Bakın bir boş, bir dolu, bir boş, boştan geri dönüyoruz. Burada da on tane e, tomurcuklu trabzan var. Varsayalım. Evet, şimdi on tane zincirden sonra buradaki boş trabzanımın üstüne batıyorum. Kapattım. iki zincir çektim, çevirdim. Evet, şimdi oyamızın e, yapraklı kısmına geldik. Bir defa doladım, yuvama girdim. iki, iki alarak çıktım. Bir defa doladım, yuvama girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. İki defa doladım, yuvama girdim. iki, iki, iki alarak çıktım. İki defa doladım, yuvama girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç defa doladım. Yuvama girdim. iki, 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 iki çıktım. bir, iki, üç defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde yukarı doğru bir trabzan yaptım. Şimdi hepsini bir kenara topluyorum. dört zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Kalan kısma beş tane sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş. Yuvama girdim, kapattım. Bir zincir çektim. Şimdi yine bakın hepsini bir tarafa topladım. Ee, şimdi arkadaşlar şöyle ipimi bir parmağıma dolayayım. Şimdi ipimi uzattım. İçinden şişimi geçiriyorum. Ee, şişimin kaç numara olduğunu inanın bilmiyorum. Yani kızım hep şu numaralı yerlerini dişlediği için numarası silinmiş ama e, bakın çok büyük değil. Yani şöyle tığla birlikte tuttuğumuzda tığımdan daha ince. Evet, geçirdim. Şimdi yine zincirimin altından giriyorum. İpimi aldım. bir, iki zincir çektim çok sıkı bir şekilde. Yine bakın şişimden ikinci ilmeğimi de geçiriyorum. Tekrardan girdim, ipimi aldım. bir, iki zincir çektim sıkı bir şekilde yine şişimden geçirdim.
Şimdi yine girdim, ipimi aldım. bir, iki zincir çektim. Artık yaprak yapmaya başlayacağız. Aynı şekilde yaprağımı yapıyorum. Bir defa doladım, iki iki alarak çıktım. Bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. İki defa doladım. iki, iki, iki çıktım. İki defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç defa doladım. iki, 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 iki çıktım. bir, iki, üç defa doladım. Önce bir, sonra iki şeklinde tığımızdan son kez çıkarma işlemimizi yapıyoruz. Şimdi dört zincir, son trabzanımıza beş tane sık iğne yapmıştık hatırlarsanız. beş tane sık iğnemi yapacağım şimdi. Aslında şunu çıkarabilirim. Artık açılmazlar diye düşünüyorum. beş tane sık iğnemi yapayım hemen. bir, iki, üç, dört, beş. Altıncıyı yuvama kapattım. Şimdi boş trabzanımızın tepesine batıyorum. Yine aynı hizaya indim. Bir zincir, bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına girdim. Çimen yapmaya başlıyorum. Dediğim gibi on tane çimen yapacağım aralarda. Daha fazla da yapabilirsiniz. Videonun sonunda e, beraber aralara bakarız. Az ya da çok diye yorumlarız. Evet, burada bırakacağım şimdi. Oyamın üst kısmını da göstermek istiyorum size. E, bakın şu durumda şimdi. Çiçeğim için renkli ipimi tığıma sabitliyorum. Ee, şöyle burası yazmamızın ön yüzüydü. Arka yüzünü çevirip buradaki yaprağımdan sabitleme işlemimi yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Düzgün bir şekilde şöyle çeviriyorum. Batıyorum buraya, dört zincirimi kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Şöyle yine düzgün bir şekilde alıp dört zincirimi sıradaki ilmeğe kapattım. bir, iki, üç, dört zincir, sıradaki ilmeğe dört zincirimi kapattım. bir, iki, üç, dört zincir, kenardaki yaprağa dört zincirimi kapattım.
Bakın böyle. Şimdi ön yüzü çevirdim. bir, iki, üç zincir çektim. Bir defa değil, iki defa doladım. iki, iki, iki çıktım. iki defa doladım. iki, iki, iki çıktım. Baştaki zincirle beraber üç tane trabzanım oldu. iki defa doladım. Dördüncü trabzanımı da yaptım. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çektim. Şöyle son iki trabzanın tepesine tomurcuk yaptım. iki defa doladım. Birinci trabzan tomurcuktan sonra iki defa doladım. İkinci trabzan ve üç zincir çekiyorum. Buraya girip kapatıyorum. Ee, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. üç trabzan bir tarafta, üç trabzan bir tarafta, ortadaki bir trabzana da tomurcuk yaptık diyebiliriz. Şimdi sıradaki dört zincire sık iğne ile geçiyorum. bir, iki, üç zincir, iki defa doladım. İkinci trabzanım oluyor bu. iki defa doladım. Üçüncü trabzanım, iki defa doladım. Dördüncü trabzanım. Dördüncü trabzana bir, iki, üç, dört zincir çekip aradan girip bir tomurcuk yapıyorum. iki defa doladım. Birinci trabzan, iki defa doladım. İkinci trabzan, üç zincir çekiyorum ve zemin kısma iniyorum. Bu da üçüncü trabzanım sayılıyor bakın. Şimdi bu ikisine de aynı işlemi yapacağım ve yanına iki çiçek daha yapacağım. Böyle devam ediyor arkadaşlar. Yapımı çok kolay. Yanına iki çiçek daha yapıp ütüleyip geliyorum. Evet bakın oyamızın bitmişi ve ütülenmişi bu şekilde. Hemen şuradan ara kısmı tekrardan göstermek istiyorum. Bakın şöyle anlatayım. Burada modelimiz bitti. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane çimen yapıyorum. Sonraki boş, sonraki dolu, sonraki boş, boştan geri dönüyorum. Yapraklarımı yapıyorum. Bu şekilde on tane ara. Ee, bakın şöyle bir göstereyim size. İyi ise bu şekilde yaparsanız, şurada dokuz tane yapmışım. <laughs> Doğrusu burada. Ee, on tane iyi gibi duruyor. Ee, tabii ki size kalmış. on iki de yapabilirsiniz ama dokuz sekiz yapmayın. Çok yakın olunca güzel olmuyor. Zaten e, çiçekler büyük diye düşünüyorum. Güzel bir model. Ee, benim çok sevdiğim modellerden bir tanesi. Buralara Ee, eğer şişle yapmak istemezseniz örümcekle de yapabilirsiniz. üç tane örümcek yapıp yan yana kapatırsınız. Sonradan örümceklerinizin bir kanadını yukarı doğru çekerseniz de şu yaptığımız işlemin aynısını elde edersiniz diye düşünüyorum. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.